Selam dostlar. Bugün size bilgisayarda MelonDS'te Wi-Fi bağlantısı nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi bunun için ilk önce oyununuzu açıyorsunuz ve Wi-Fi ayarlarına gidiyorsunuz. Oyundan oyuna nerede olduğu değişiyor. Hatta dördüncü jenerasyon oyunlarında hiç yok sanırım. O yüzden siz Black White veya Black iki White ikiye gidin. Benim tavsiyem. Sonra burada Nintendo Wi-Fi Settings'ini göreceksiniz. W F C. Bunu tıklıyoruz. Açıyoruz. Sizi böyle bir menü atacak. Nintendo Wi-Fi Connection Settings'i seçiyoruz. Sizde burada none yazacaktır. Buraya giriyoruz. Hatta durun, şey de göstereyim size. Connection ikiden girelim mesela. Buradan Search for an Access Point diyorsunuz. Melon A P'yi buluyor. Bunu seçiyorsunuz. Testing Connection diyecek ama daha işimiz bitmedi. Connection Successful dese de işimiz bitmedi. Şimdi <clears throat> bunu yaptıktan sonra sizde bu yes olacak. Bu Auto Obtain D N S. Bu yes'te olacak. Bunu no'ya alın. Ve primary ve secondary D N S yazan kısımlara bu numarayı aynen girin. Hatta ben gireyim. yüz yetmiş sekiz altmış iki kırk üç iki yüz on iki. Bu şekilde girin. İkisine de. Ve ondan sonra Save Settings deyin. Tabi siz bunu Connection birde yapacaksınız. Ben bu Connection ikiyi Access Point göstermek için yaptım. Hatta durun, buradan da yapalım. Bakın, şunu no'ya alıyoruz. Buradan yüz yetmiş sekiz miydi, iki miydi lan? yüz yetmiş sekiz altmış iki kırk üç iki yüz on iki. Doğru muydu? Dur, save diyelim, <laughs> kontrol edeyim. Ha, doğruymuş. <laughs> Buradan da aynısını yapıyorsunuz. altmış iki kırk üç iki yüz on iki. Ve buradan sonra test connection diyorsunuz. Bağlanıyorsa sıkıntı yok. Save settings diyorsunuz.
Ve sonra oyundan çıkıyorsunuz. Daha doğrusu oyundan değil. Bu menüden çıkıyorsunuz B'ye basarak. B dediğim hani D S'teki B tuşunu neye ayarladıysanız artık. Ve sonra oyuna giriyorsunuz. Hat bir dakika. Kal ah neyse. Şeyi gösterecektim. Yani Mystery Gift'e girerseniz artık bu şekilde Mystery Gift'leri alabiliyorsunuz. Ama onun dışında dünyadaki diğer insanlara takas yapma sistemi de var. Size şimdi onu göstereyim. Ne diyorsun abi ya? Bunlar bana nereden gelip gelip duruyor? Ha, takas yaptığım için geliyor galiba. Evet, ben biraz kullandım tabi. Şimdi buradan Global Trade diyorsunuz. G T S diyorsunuz. Trade diyorsunuz. Buradan gelin diyor. Buradan gidiyorsunuz. İnternete bağlanmak istiyor Wi-Fi'ya. Evet diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Ve sonra sizi bu odaya atıyor. Şimdi burada ne yapacaksınız? Eğer e, siz birinden Pokemon almak istiyorsanız takasla buradan istediğiniz Pokemon'u e, aratacaksınız. Evet, alfabeden harf seçeceksiniz. Mesela ben E'yi seç-, seçtiğimde bana burada seçebileceğim Pokemon'ları gösteriyor. İsteyebileceğim Pokemon'ları. Mesela ne isteyelim? Mesela Nidoran isteyelim diyelim. Bulunamadı. <laughs> Çünkü koymuyorlar bazen. Nerede ne olduğunu anlamak için bir site var aslında. Onun linkini açıklamaya bırakacağım. Ee, Bagon var mı? Ah be. Dur, gender'ını Hydra al. Şimdi ara. Yok. Hmm, ne koymuş olabilirler ki? Umbreon var mıdır mesela? Durun ben en iyisi şeyi getireyim. Telefondan siteye bakayım.
Ki evet, bu G T S'in günümüzde resmi sitesi de var. Poke Classic Network diye geçiyor. Yeniden form gönderme işlemini mi onaylayayım? Onayla. Mesela Oshawott diyorsunuz. Search diyorsunuz. Bir tane Oshawott koymuşlar, onu gördüm. Ki evet, görüyorsunuz ki burada kendisi. Ve bu sitede kendisinin istediği Pokemon'u da görebiliyoruz. Kendisi bizden Tepig istiyor. Benim Tepig'im yok ama e, buradan trade'i seçip yes deyin dediğimizde eğer kendisinin istediği gibi bir Tepig'iniz varsa elinizde onu kullanıp adamın Oshawott'unu alabiliyorsunuz. Bu şekilde işliyor. Peki siz bir, <laughs> bir Pokemon bırakıp başka bir Pokemon istemeyi nasıl yapıyorsunuz? Deposit diyorsunuz. Buradan bırakmak istediğiniz Pokemon'u seçiyorsunuz. Mesela ben şeyi seçeyim. Combie'yi seçeyim. Bunu da öylesine yakalamıştım. Mesela ne isteyelim? Raticate isteyelim. Buradan level istediğini falan seçebiliyorsunuz. Ki size onu gösteremedim. Durun göstereyim. Raticate. Burada cinsiyetini nasıl istediğinizi seçmenizi istiyor. Erkek, dişi veya ikisi de olur seçebilirsiniz. Ben ikisi de olur seçiyorum. Level'i nasıl olsun istiyorsunuz diye sorduğunda böyle seçenekleriniz var. Level dokuz ve altı, level on ve üstü, level yirmi ve üstü, level otuz üstü, level kırk üstü, böyle böyle gidiyor. Biz herhangi bir level olur'u seçeceğiz. Okey misin? Okeyim. Aa, şey var. İnternetten koptum yanlışlıkla. Bazı şeyler böyle olabiliyor. Tuhaf. Şey olabilir. Ee, G T S'e aşırı e, yüklenme olabilir. Dur. Aynısını yapalım. Ben yaptığımda oluyordu ya. Videodayım ya ve olmaz şimdi.
Niye koptu ben de bilmiyorum. Ha. Bunu yaptığınızda mesela elinizdeki Pokemon'u G T S'e koyuyor. Elinizden gidiyor Pokemon. Eğer sizin istediğiniz Pokemon'u birisi ver, verirse e, buradan giriyorsunuz bu G T S'e tekrar ve o Pokemon sizin elinize ulaşmış oluyor. Peki alıp almadığını nerede anlayacağız? Sürekli girip çık, gir çık, gir çık mı yapacağız derseniz hayır, bu Pokemon Classic Net sitesinin e, linkini ben açıklamaya bırakırım. Trade kısmı bu şekilde. E, o siteden şeye bakabiliyorsunuz. E, milletin bıraktığı Pokemon'lara ve e, sizin bıraktığınız Pokemon'un alınıp alınmama durumuna bakabiliyorsunuz. Eğer menüden çekilmişse bilin ki alınmış demektir. Şimdi işin trade kısmı böyle. Bir de biraz daha şey kısmı var. Ee, saç, saçma demeyeyim de absürt olan kısmı var. Battle Videos kısmı. Buradan milletin yaptığı savaşların videolarını izleyebiliyorsunuz. Kendileri random savaş, random demeyeyim de işte birbirleriyle anlaşıp savaş yapıyorlar. Çünkü random matchup çalışmıyor. Savaş işini yapmak istiyorsanız e, bir arkadaşınız olacak. Onu Palpad'den arkadaş ekleyeceksiniz. Ondan sonra şeyde yapacaksınız. E, Wi-Fi odasında yapacaksınız savaşınızı. Mesela View Battle Videos diyoruz. Ara diyoruz. Mesela ben bunu seçtim. Single savaşları görelim mesela. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey var. Bu arada burada şey çalışmıyor. Ee, tuşlar çalışmıyor. Dokunmatik ekranı kullanmanız lazım. Mesela şu savaşı izleyelim. Buradan izle diyorsunuz. Ve video açılıyor. Azelf çıkardı.
Mewtwo Fire Blast kullandı Azelf'e. Yuh! <laughs> Güzel vurdu. <laughs> Bayağı iyi vurdu. Ama Azelf de U-turn yapıyor. Ama yandığı için vuramaz. Oha! Hack, hackli Legendary spammerlar var. <laughs> Bunu fark edememiştim. Mewtwo'da da önüne gelene vurmak için bir şey var ya. Aura Sphere nedir abi? Mega Mewtwo Y misin sen? Boing. E, Leftovers vermişler. <laughs> Adam sürekli geri çekiyor ya. Azel öldü. Kimi çıkartıyor? Groudon. Groudon mı? Groudon. Psy Strike kullandı. Vuramadı çok. Bir Fire Blast atsan daha iyi vururdun bence. <laughs> Rock Polish'le hızını arttırdı Groudon. Ve Fire Punch'ı geçirdi. Fire Punch mı? Niye Fire Punch verdiniz Groudon'a? Yani tamam fiziksel falan da. Eruption daha iyi vurur bence. Neyse, Ice Beam'le adam Groudon'u indirdi. Karşıdaki çocuk kaybedecek gibi derken Darkrai çıktı. Aura Sphere geliyor ama teklemez. Gördüğünüz gibi teklemedi ve bir Shadow... Shadow Ball mu? Oğlum insan Dark saldırısı yapar ya. Karşıdaki bilmiyor, bilmiyor, oynamayı bilmiyor. Neyse, Mewtwo gitti. Slowking çıktı. Oo, Dark Void'la uyuttu. Vay. Zeki çocuk. Ama niye karanlık saldırı vermedim buna ben hala anlamadım. Trick Room kullandı. Uyanıp. Rakip Darkrai'yi geri çekti. Dialga'yı çıkardı.
Scald az vuracağı için sanırım. Evet ama yaktı. <laughs> Yanıyorum söndürelim miye döndü bu ya. Adamın her attığı yakıyor. <laughs> Ya bunlar nasıl nickname'ler? Van Zaya za z z z z bir şeyler. Rhyperior. Thunder geleceğini tahmin etti. Koskoca Dialga Burn'den öldü. <laughs> Mega Horn. Ah be, öldüremedi. <laughs> Rock Blast'ı üç dört kere vursaydı öldürmüştü aslında. Dragon Tail'la değiştirdi zorla rakibin Pokemon'unu. Slowking çıktı. Ve Trick Room gitti. Dragon Tail kritik mi? Kritik galiba. Evet. Bir de Japon tane Raikou'muz var. Bu hack galiba. Rayquaza nasıl V-Create öğreniyor ya? Öğrenemez. O Victini'nin saldırısı. Neyse, her şey düştü adamın ya. Extreme Speed yapıyor ama. Kendi kendini öldürttü. Bu da Reflect Light Screen falan açıyor anca. Evet, Reshiram Dragon Pulse'la Raikou'yu öldürüyor. Rhyperior geri çıktı. Earthquake falan atacak herhalde. Oo. Ama dayanmaz diye düşünüyorum. Aa, dayandı lan. Aa! <laughs> Ama Rock Blast'ı ıskaladı. Aga be. Öldün çık. Öldün çık. Ve reflect kapandı.
Dragonite geldi. Adam Dragon Pulse kamlamaya devam ediyor. Ha, Haban berisi varmış ama tam sağ kalır bundan. Dragon Claw yapıyor. Ve öldüremedi. <laughs> Ama Extreme Speed ile işini bitiriyor. Gördüğünüz gibi savaş videosu izlemede bu şekilde. Peki size şey demiştim. Milletle savaşmak için e, bir arkadaşınız olacak. O arkadaşınızı Palpad'den kaydedeceksiniz demiştim. Onu nasıl yapıyoruz? Onu göstereyim size. Benim arkadaşım yok ama. E, Palpad oyunun başında size verilmiş olması lazım. yüz diyorsunuz. Burada ya kendiniz e, kendi friend kodunuza bakın ya da arkadaşınızdan friend koduna bakmanızı bakmasını isteyin. Mesela benimki bu. Bunu bana atarsanız, daha doğrusu oyunda bunu yazarsanız belki kabul ettirebilir bana. Bilmiyorum gelir mi gelmez mi. Buradan register diyorsunuz. Orada benim gösterdiğim kodu yazıyorsunuz. Ve oluyor olması gerek. Ama şu an çıkamıyorum. Mesela ben kendiminkini yazmayı deneyeyim. Ha, buradan mı? E orada ha. Tamam bir dakika, anladım anladım. Tamam bir dakika. Burada ha evet yukarıda yazıyormuş. Burada arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Oyuncu ismi de olur, gerçek ismi de olur. Sanırım bir şey fark etmiyor. Mesela ben buraya Evet, sığmadı ama. Demorga arkadaşımın adı diyorum mesela. Burada kendisi bana orada friend kodunu gösterecek veya atacak bana bir şekilde. Ben buradan onu gireceğim ve arkadaş olarak ekleyebileceğiz. Gayet hoş. Ve o şekilde birbirimizle V S atabileceğiz. Ki video kaydetmeyi de buradan yapıyoruz galiba da. Abi. He. Ben sadece e, multiplayer olarak oynadıklarımızı kaydedebiliyoruz sanıyordum da Battle Survey'i de kaydedebiliyormuşuz. Tabii ben orada hiç e, yapmadım. Savaş yapmadım orada. Çünkü orası bana biraz fazla gelir. Ama evet, bu şekilde. İyi açıklamamış olabilirim. Sorunuz varsa e, yorumlara yazın. O zaman hadi bakalım, benden bu kadar.